Selam sevgili hastalarım. Uzunca bir aradan sonra nihayet tekrar karşınızdayım. Yaklaşık üç yıla yakın bir süredir yeni video yükleyememiştim. Çünkü e, böbrek e, hastalığı olan hastalarımız için kitap yazımıyla uğraşıyordum ve nihayet e, üç gün önce kitabımızın ilk cildi elimize ulaştı. Sağlıklı Böbrekler İçin Beslenme ve Yaşam Tarzı Önerileri. Elhamdülillah Rabbim böyle bir kitabı yazmayı bana lütfetti ve çok e, güzel bir eser oldu. Şimdi e, bu kitabın kimlere hitap ettiğini, içinde nelerin olduğunu, toprak böbrek bakımının ne olduğu hakkında sizlere kısa bir video yapmak istiyorum. İnşallah faydalı olur ve bundan sonra da özellikle şu iki ay içerisinde yirmi veya otuza yakın yeni videolar yüklemeyi düşünüyoruz. Çünkü güncellememiz gerekiyor. Birçok bilgi de değişiklik olabilmektedir. Şimdi öncelikle toprak böbrek bakımı nedir? Bundan bahsedelim. Toprak böbrek bakımı iki hafta kadar önce algoritmasıyla, tarihçesiyle, bileşenleriyle tanımlanmış olan bir böbrek bakım modeli olarak uluslararası tıp literatürüne girmiş durumda elhamdülillah. Ve İngilizce olarak girdiği için adı da Toprak'sKidneyCare, yani kendi adı, soyadımızla anılan bir böbrek bakım modeli oldu. Tabii bunu kabul ettirene kadar yaklaşık dört yıla yakın bir süredir emek verdik. Birçok dergiye gitti, uluslararası, yurt içi, yurt dışı, Avrupa'sı, Amerika, her taraf birçok yerden maalesef red aldı. Neden red veriyorlar? Birincisi tavırlı yaklaşıyorlar genelde. İşte Türkiye'den gelen bir yayın. Kim bu? Adı Ömer, işte Müslüman. Hep birçok faktör var. Adamlar bir de istemiyor. Bu kadar burada işte literatür var, kılavuz var. Türkiye'den bu kim oluyor da kendi başına bir tane böbrek bakımı bulmuş gibi çok tavırlı yaklaşılıyor. Bir de bizim bu bulmuş olduğumuz bu yöntemde, algoritması oluşturduğumuz bu böbrek bakım yönteminde birçok hasta diyalize daha geç giriyor veya kriterleri sağlayan bazı hastalar diyalizden çıkabiliyor. Tabii bu büyük bir buluş ve birçok sektörü de maalesef karşımıza almış oluyoruz. Böyle olunca tabii biraz zorlandık. Zor oldu ama asla pes etmedim ve Allah'ın izniyle de e, literatüre girmiş durumda şu an ve algoritması. Bu önemli olan zaten algoritmasının kabul edilmesiydi. Minor kriterleri, major kriterleri, bütün bileşenleri, normal tıptaki şu andaki literatürden farklılıkları neler, hepsiyle birlikte kabul edilmiş durumda. Ve toprak böbrek bakımı milli olmakla birlikte uluslararası özelliği olan bir böbrek bakım modeli. Bu hem benim adıma, hem Balıkesir Üniversitesi adına, hem Türkiye hem de bütün dünya adına gurur verici bir şey. İnşallah bunlardan bu böbrek bakımındaki bileşenlerden, buradaki bu buluşumuzdan bütün hastalarımız faydalanır ve şifalarına vesile olur. Şimdi Ee, bu kitabımızda anlattığımız bilgilerden, şimdi bu birinci cildi. Ya beş cilt kadar olacak. dört veya beş. Şu anda tam netleştirmedik ama en az dört cilt olacak bu kitabımız inşallah. Şimdi bu birinci cildinde biz nelerden bahsettik ve bundan sonraki ciltlerde de yine anlatacaklarımız kime hitap ediyor? Kimler bu kitapta yazılanları uygulaması lazım? Birincisi evre bir ile evre beş arası bütün kronik böbrek hastalığı olan hastalar bu kitaptan yararlanabilir. Yani bu glomerül filtrasyon hızı dediğimiz böbrek çalışma oranını gösteren G F R diye bir değer var. doksanın üstünde ve on beşin altında olup diyalize girip veya böbrek nakli olan bütün hastaları kapsayan bir alana hitap ediyor. Yani geniş bir alan. Yani Türkiye'de yaklaşık on milyona yakın, hatta üzerinde e, kronik böbrek hastası var. Onlara hitap ediyor. İkincisi, hemodiyalize girip de hemodiyalizden çıkma ihtimali olan, belli kriterleri sağlayanlar için tabii bu geçerli. Bu hastalar için veya seans sayısını azaltabileceğimiz hastalar için. Mesela haftada üç normalde giriliyor. Haftada üç gün dört saat. ikiye veya bire düşürebileceğimiz hastalara yine buradaki bilgiler, öneriler hitap ediyor. Üçüncüsü, henüz diyalize girmeyen ama diyalize girme riski olan hastalar. Mesela glomerül filtrasyon hızı otuzun altı, özellikle de on beşin altı, onun altındaki bütün kronik böbrek hastalarına yine hitap ediyor. Henüz böbrek nakli olmamış ama böbrek nakline aday olan tüm hastalara yine hitap ediyor. Böbrek nakli olmuş hastalara hitap ediyor. Hemodiyalize veya periton diyalizine halen girmiş olan, girmekte olan hastalara da hitap ediyor. Böbreklerinden protein kaçağı olan yine hastalara hitap ediyor. Böbreklerinde kist olan, özellikle de bu genetik kistler, polikistik böbrek hastalığı vesaire, o hastalara yine hitap ediyor. Böbrek taşı olanlara hitap ediyor. Ayrıca e, kronik böbrek hastalığı değil, normal sağlıklı ama ileride böbrek hastası olmak istemeyen, sağlıklı böbrek hastası olmayan tüm insanlara hitap ediyor. Yani seksen milyon hepsine hitap eden bu genel kurallar bazında söylüyorum. Ama erişkin olmak zorunda. on sekiz yaşın üzerindeki hastalarımıza hitap ediyor. Peki, çünkü bu konuda da çok soru geliyor. İşte üç yaşında, iki yaşındaki çocuklara da bu uygulama yapılabilir mi diye. Henüz böyle bir uygulamamız yok bizim. Biz erişkin nefroloji uzmanıyız. Onun için on sekiz yaşı, yaş ve üzerindekiler burada anlattıklarımızı hayatlarında uygulayabilirler. on sekiz yaş altındaki hastalarımız ise çocuk nefrolojisi, pediatrik nefrolojiye gitmeleri lazım. Oradaki diyetisyenlerin ve pediatrist nefrologların önerdikleri uygulamaları yapmaları lazım. Bu konuda önemli çünkü çok soru geliyor. Şimdi bu bir kitabımızın birinci cildinde biz nelerden bahsettik? Konular neler arkadaşlar? Bir, bütün kron, böbrek hastalığı nedir? Böbreğin işlevleri, e, böbrek yetmezliğinde neler açığa çıkar?
Böbrekler bozulduğu zaman yerine koyma tedavileri dediğimiz renal replasman tedavileri var. Ne bunlar? İşte hemodiyaliz, periton diyalizi, böbrek nakli. Bunlar nedir? Bütün ayrıntılarını hastalarımın anlayacağı şekilde bu kitapta yazdım. Ve özellikle de kullandığım dil e, anlaşılabilir bir dil. Yani tıbbi terminolojiyle boğulmuş bir dil kullanmadım. Mesela G F R, böbrek çalışma oranı. Böyle basit basit şeker hastalığı veya diye, bazen diyabet dediğim de oldu, şeker hastalığı da oldu. Yani hastalar öncelikle söylediğimi anlayabilsin. Mesela nefrolitiyazis dediğim zaman birçok kişi anlamaz. Ama böbrek taşı dediğimiz zaman e, anlar. G F R'niz on iki mililitre dakika dediğim zaman anlamaz. Ama böbrek çalışma oranınız yüzde on iki dediğimiz zaman net anlaşılır gibi. Ben genelde buna dikkat ediyorum. Bütün bu eğitimlerimizde olsun, yazdığım kitaplarda olsun. Şu kuralım şu, anlatabildiğin karşındakinin anlayabildiği kadardır. Çok bilgili olursunuz. Uluslararası üne sahipsinizdir. Binlerce yayınınız vardır ama karşınızdakini anlatamıyorsanız o, o kadar yayınınız şeyiniz hiçbir etki yapmayabilir. Onun için hastaların e, anlayabileceği şekilde olmakta fayda var. Şimdi başka <clears throat> neler anlatıyoruz bu kitapta? Dünyada uygulanan bütün diyet çeşitlerinden sizlere bahsettim. İşte Akdeniz diyeti, düşük proteinli, çok düşük proteinli diyetler, işte keto analogların ilavesi vesaire birçok diyet çeşidi var. Açlık orucu vesaire. Bunlardan bahsettim. Bunların uygulanabilirlikleri konusunda da bilgi verdim. Doğrularını, eksiklerini, yanlışlarını, bütün ama dünya hepsini altını üstüne getirdik. Benim hayatımın yaklaşık işte yirmi iki yıllık hekimim. doksan altı mezunuyuz Çapa Tıp Fakültesi. Bütün hayatımı hep böbrek hastalarının üzerine adamış durumdayım. Bu nefroloji uzmanı olduktan sonra da ne yaparım da böbrek hastaları daha geç diyalize girer veya daha geç böbrek nakli olur veya girse bile ömürleri daha uzun olur. Diyalize girmeden nasıl daha uzun bir süre sağlıkla ve yaşam kaliteleri bozulmadan yaşayabilirler. Veya diyalize giriyorsa da diyalizden çıkabilme ihtimali var mı? Seans sayılarını azaltabilir miyiz? Bütün varımı, gücümü, yoğumu, her şeyimi gece gündüz buna ayırmış durumdayım. Belki de bunu yapabilen Türkiye'de çok nadir hekim var. Dünyada da pek olduğunu zannetmiyorum. Ve bunun sonucunda da zaten bu toprak böbrek bakımı açığa çıktı. Yani bu gerçekten çok zor bir şey ve karşınıza da büyük bir sektörü almış oluyorsunuz. Yani bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Yani mangal gibi bir yürek lazım gerçekten. Ben de Allah'ın izniyle bu da bizde var. Zaten burada kalmayacak. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında bir marka olmuş durumda ve şu anda da patent başvurusu da yapıldı. Bazı birkaç özelliği daha var toprak böbrek bakımının. Şu anda onları açıklayamam patent süresin, sürecinde olduğu için ve dünya çapında da tanınmış insanların diyalizden çıkmasına, seans sayısının azalmasına bile sebep oldu. O şu anda isimlerini vermiyorum bunların ama şu anda üç bine yakın hastamız var Türkiye'den sadece.
Ya diyalizden çıktı ya seans sayısı azaldı. En önemlisi de diyalizden çıkmayı bir kenara bırakın. Binlerce hastam daha geç diyalize giriyor. Daha kaliteli yaşam sürüyor. Tabii elinden geldiği kadar hastalarımın bu dediklerimizi uygulaması lazım. Şimdi başka nelerden bahsediyoruz bu kitabımızda? Tuz tüketimi, bütün ayrıntıları. İşte Himalaya tuzu, kaya tuzu, mayi tuz, e, kristalize tuz, hangi tuzu kullanalım, ne kadar kullanalım, çeşit çeşit. Bu konuya özellikle önem verdim. Çocukların anlayacağı şekilde bunu anlattım. Su tüketimi, hangi su, pH'ı kaç olacak, alkali mi, değil mi, damacana mı, plastik mi, kaynak suyu mu, arıtma suyu mu? Yüzlerce konu var. Aklınıza gelebilecek bütün konular, çünkü ben bunları nereden elde ediyorum? Sizden yine gelen sorulardan. Binlerce, yaklaşık benim arşivimde otuz bine yakın hasta sorusu var. otuz bine, bütün o YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da ben hep bunları ne için kullanıyorum? Sizlerin eğitimi için. Hastalardan gelen bütün soruları kaydediyorum. Hastalardan da ben eğitim alıyorum. Yani biz, ben de öğreniyorum, sizler de öğreniyorsunuz. Hayat boyu öğrenim devam ediyor. Bu öğrendiklerimi sizden aldık. Bir soru geliyor. Basit gibi Allah Allah bu soru nereden geldi? Araştırıyorum. Gerçekten çok değerli sorular. Bunların üstüne gittikçe de yeni yeni buluşlar açığa çıkıyor. Elhamdülillah. Zaten bundan sonra da işte toprak böbrek bakımı çıkıyor. Sonra işte bu çaylar, kahveler, gül suları, ceviz suyu, hünnap çayları vesaire. Çok ayrıntılı bunları da yine anlattım. Su dışındaki sıvı tüketimleri nasıl olacak? Başka baharat tüketimi. Bütün baharatlardan işte e, nanesinden, kekiğinden, işte karabiber, pul biber, sumak, safran, kimyon ne kadar kullanacak, hamileler, emzirenler, kan sulandırıcı kullananlar, pıhtılaştırmayı önleyici işte heparin, kumadin kullananlar nasıl alacak vesaire, diğer ilaç etkileşim, bütün bunları göze alarak ve hastaların bu böbrek çalışma oranlarını da işin içine sokarak böyle bir baharat tüketimi konusunda ele aldık. Gerçekten birçoğunu ben de bilmiyordum bunu. Zaten tıpta bize bunlar öğretilmiyor. Ama tek tek bütün baharatları alıyorum. İçinde ne var? Sodyum, potasyum, fosfor, protein. Bunlar genelde böbreği etkileyen faktörler. Oksalat miktarı, bu da etkiliyor. Tek tek bakıyorum miligramlarına kadar. Bir çay kaşığında ne kadar, tek tek ölçüyoruz bunları. Çünkü normalde tıpta böyle iyi ama hastaları buna ihtiyacı var. Biz bunları anlatmaksa, anlatmazsak kim anlatıyor? Face'te, şurada, burada tıpla hiçbir alakası olmayan, eğitimi de olmayan bir sürü şarlatan tipler var. Sırf para amaçlı, hastaları modifiye, kandırma amaçlı yapanlar var. İşte böbreğin şifası bilmem ne su. Böbreğin şifası diye bir şey yok arkadaşlar. Böbreğin şu andaki e, tıp literatürü şeyinde, uygulamasında tek tedavi yöntemi, kesin tedavi böbrek naklidir. Onun dışında periton diyalizi, hemodiyaliz de tedavi yerine koyma sadece. Yani hasta ölmeyecek kadar hayata tutunuyor.
Nakil de yüzde yüz tam tedavi değil ama şu andaki mevcut uygulamaların içerisinde en güzeli böbrek nakli. En azından bir otuz yıl bir böbrek dayanabiliyor canlıdan alırsa. Kadavradan oldu mu yirmi yıla kadar uzayabiliyor. Evet. Ayrıca ilaç kullanımları, özellikle bu antibiyotikler, non-steroid antiinflamatuar dediğimiz bu ağrı kesici ilaçlar, işte şeker hapları vesaire, kontrast madde uygulamalarında damardan görüntüleme, neler, işte ishal yapıcı ilaç, aklınıza gelebilecek böbreği etkileyen bütün ilaçlardan yine bahsediyoruz. Vitamin ve mineral kullanımlarından da yine bahsettik. Toprak böbrek bakımının bileşenlerine, bir de diyalizden çıkabilmek için kriterlerimiz ne? Küçük kriterler, büyük kriterler. Hangi hastalar çıkabiliyor? Her önüne gelen çıkamıyor çünkü. Bunları bahsettik yine. İkinci kitabımızda da yetmiş altın kuraldan bahsedeceğiz. Üçüncü kitabımızda da süt, sebze, meyve, tatlı, probiyotik, çorba, hamur işi, kuru yemiş, tahıl ve bakliyatlardan bahsedeceğiz. Dördüncü kitabımızda haftalık diyet listelerinden bahsedeceğiz. Beşincide de alternatif tedaviler ve tamamlayıcı tedavilerden bahsedeceğiz. Eğer bu kitapta söylediklerimi uygularsanız arkadaşlar, kronik böbrek hastalığının en sık sebebi olan diyabet, hipertansiyon ve obezite gibi hastalıklar da büyük oranda azalır. Dolayısıyla bu azaldı mı ne olur? Dünyadaki hastalıkların da büyük kısmı azalıyor. E, kalp hastalıklarının sebebi de yine diyabet. Aterosklerotik kalp hastalığı, beyin hastalıkları her şeye sebep oluyor. E, tansiyon da beraberinde yine böbrek yetmezliğinin ikinci en sık sebebi. Diyabetle hipertansiyon topladınız mı ortalama yüzde altmış yetmişini oluşturuyor böbrek hastalığının. E zaten bu anlattıklarımız, bütün bunların hepsi bu e, diyabeti, hipertansiyon, obezite, şişmanlığı azaltan uygulamalar. İşte burada hepsini tek tek anlatıyorum. Onun için bunları da uygulayın. Tabii bu uygulamaları yapmadan önce bir de eğer hastalar bize ulaşamıyorsa, mesela birçoğu benim hastam değil, şehir dışından, yurt dışından olan hastalar, kendi takip eden nefrologları ve diyetisyenleriyle de görüşmeleri lazım. Ben genelde onların tek tek açıkladım ama yine de benim takibimde olmayanlar kendi nefrologlarından ve diyetisyenlerinden onay almalarında fayda var. Normalde kronik böbrek hastalığı geri dönüşümlü değildir arkadaşlar. Kronik olduğu zaman ne demek? Mesela üç aydan daha fazla bu böbrek çalışma oranı altmış mililitre dakikanın altında olduğu zaman o böbrek dokusu artık ölüyor. Ama e, bu yeni yayınlarda da göstermiş ki yıllar sonra bile böbreğin düzelebileceği açığa çıkmış. Biz şunu söylüyoruz arkadaşlar. Biz hiç kimseye bu kitaptaki önerilerimizi yapın, diyalize hiç girmeyin veya diyalizden hemen kurtulun demiyoruz. Bu bilime ve mantığa sığmaz. Bizden mucize beklemeyin. Kimseye şifa dağıtmıyoruz. Sadece şifanıza aracı olmaya çalışıyoruz. Elimizde sihirli bir değnek yoktur. Şifa Allah'tan. Biz sadece şifanıza vesile oluyoruz. Eğer böbreğinizin düzelme imkanı varsa bu önerdiklerimiz buna Olanak sağlıyor. Bu kadar. Düzelebilecekse bunlar nefes aldırıyor böbreğe. Çünkü bunları neden söylüyorum hep bu lafları? O yorumlardan böyle kötü niyetli insanlar da var. Ben onların o yorumlarından da aldım. Bilerek bunların üstüne vurgu yaparak söylüyorum. Tamam, başka? Bir de şu var. Buradaki anlattığımız öneriler size faydalı geldi diye, bütün insanlara faydalı gelecek diye bir şey de yok. Veya size faydalı gelmedi, herkese faydalı gelmeyecek diye bir şey de yok. Hastalık yoktur, hasta vardır. Her hastaya göre kendi takip eden doktoru ilgilenmeli ve ona göre yediğini, içtiğini, ilaçlarını ayarlaması lazım. Yalnız şu var, bu önerdiklerimizi uygulayan kronik böbrek hastalığının büyük kısmında yaşamları daha uzun oluyor, daha geç diyalize giriyorlar e, ve olumlu etkilerini hayatlarında görüyoruz. Diyabet ve hipertansiyon kontrolleri daha iyi oluyor bu hastaların. Fakat şu da var. Bizim mesela bu önerilerimizi uyguluyor hasta. Bir hafta sonra mesela kreatin iki ile bize geliyor. Bir hafta sonra bir geliyor kreatin altı yedi olmuş. Olabiliyor. Veya kreatin iki ile biz alıyoruz. on yedi yıl sonra kreatin yine bir iki, hatta bir buçuklara düşmüş. on yedi yıl boyunca aynı değerde kalan, hatta kreatin düşen de var. iki hafta sonra acil e, diyalize girme zorunda olan da var. Neden? Etiyoloji dediğimiz sebebi önemli böbreğin. Mesela alt tarafta e, glomerulonefrit olabilir. Rapidly progressive, hızlı ilerleyen. Siz buna istediğiniz diyeti yapın. Diyeti dinlemez ki bu. Veya yirmi gram proteinürisi var. Masif proteini, F M F'i var, amiloidozu var, işte F S G S'si var. Onların birçoğunda bu glomerulonefritlerde genelde bizim diyet önerileri pek etkili olmuyor. Ne yapılması lazım akut dönemde bunlara? Plazma değişimi dediğimiz plazma ferez veya kortizon tedavisi, immünsüpresif tedavi. Asıl bunlar uygulanması lazım. Siz bunları yapmadıktan sonra istediğiniz diyeti yapın. İsterseniz aç kalın. Yine böbrek bozulur. Yani demek ki hastadan hastaya değişiyor bu uygulamalar. Tamam. Evet, e, inşallah bu anlattıklarımız bütün bu hastalarımızın şifasına vesile olur. E, kitabımızın herkese hayırlı olmasını diliyorum. E, ve hepinize iyi okumalar diliyorum. E, biz şifaya aracıyız sadece. İnşallah bu kitabımda e, binlerce insan, hatta milyonlarca insanın daha sağlıklı, daha kaliteli bir yaşam sürmesine vesile olur. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.